Evet, merhaba arkadaşlar. Dikdörtgende devam ediyoruz konumuza kaldığımız yerden. Bir numaralı videoyu dinlediniz. Şimdi sıra iki numaralı videoda. Burada bugün ne anlatacağım? P noktası dikdörtgenin içinde herhangi bir nokta demiş ya. Aslında bu noktanın illa içinde olmasına gerek yok. Şöyle yazalım. İçinde değil de şöyle şu ifadenin yerine şuraya içinde ya da içinde ya da dışında bir nokta. P noktasının karşılıklı köşelere olan uzaklıklarının kareleri toplamı eşittir. Bu nereden gelmektedir? Arkadaşlar bakın şurada bir dik üçgen oluşturuyorum. Dikkatinizi çeksin. Şuraya A, buraya B dersem şurası H olsun. Sonra aynı şekilde şura B, şura H, şurası C olsun. Dikkatinizi devam ettiriyorum. Şu C, şu A. Şurası da tekrar C. İşte burada oluşturmuş olduğunuz şu taralı üçgenlerde yapılan Pisagorlar sonucunda şurada ve şurada bu formül ortaya çıkıyor. Buradaki akılda tutmanın yöntemi şu. Çapraz köşeler arkadaşlar. Bu ne diyor? Bakın buradaki P noktasının çapraz A'ya ve burası bakın A'ya olan uzaklığı, burası C'ye olan uzaklığı. Görüyorsunuz. Bu taraftan da Y'nin karesi dediğimiz olay B'ye olan uzaklığı, çapraz köşelere D'ye olan uzaklığının kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani biz burada dört tane Pisagor yapmaktansa bu formülü bilmenizi istiyoruz. Ama dört tane Pisagor yaparak da bulabilirsiniz tabii ki. Şimdi P noktası içinde bir nokta. Soruda P C'yi kök kırk bir, A P'yi iki, P D uzunluğuna A dersem ya da X diyelim. P B uzunluğu iki x oluyor. Şimdi kural belli. P noktasının A'ya olan uzaklığının karesi ile C'ye olan uzaklığının karesi kök kırk birin karesi eşittir. Aynı P noktasının B'ye olan uzaklığı iki x'in karesi artı C'ye, D'ye olan uzaklığı x'in karesine. ikinin karesi dört. kırk bir de buradan geldi. dört x kare artı x kare. Arkadaşlar ne oldu? kırk beş eşittir beş x kare. Buradan x kare eşittir dokuz. Demek ki x eşittir üç olarak bulunmuş olur. Soruda P D uzunluğunu soruyordu. Cevabımız üçtür. Geçiyorum diğer soruya. Bakın bu sefer P noktası dikdörtgenin dışında bir nokta. Yine aynı mantık. P C dört, P D altı, A B sekiz. Arkadaşlar şimdi bu sefer önemine dikkat edin. Şurayı bilmiyorum.
Bu x. Ne dedik? A'ya ve C'ye olan uzaklıkların kareleri toplamı. X kare artı dördün karesi. Eşit olmalı arkadaşlar. Aynı noktanın şu uzunluğu bilmiyorum. Y olsun. B'ye ve D'ye olan uzaklıklarının kareleri toplamına. Dolayısıyla y kare artı altının karesi. Şimdi y kareyi karşıya attım sol tarafa. X kare eksi y kare. altının karesi otuz altı. Eksi dördün karesi de on altı. Buradan çıkan sonuç x kare eksi y karenin yirmi oldu. Soru bize A P uzunluğu yani x'i soruyor. E şimdi şurayı dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Şurayı boyuyorum, iyi seyredin. Boyalı üçgene baktığınız zaman bir Pisagor var mıdır? Vardır. Kenarlardan bir tanesi x, bir tanesi y, hipotenüs sekiz. O zaman x kare artı y kare eşittir sekizin karesi diyebilir miyim? X kare artı y kare eşittir sekizin karesinden x kare artı y'nin karesi altmış dört. E, gel bunun altına yaz şimdi. X kare eksi y kareyi de altmış dört olarak. İki denklemi taraf tarafa artı burası. Toplarsam y kareler birbirini götürdü. Yani şu arkadaşlar gitti. iki x kare eşittir seksen dört mi yaptı? Buradan x kare eşittir kırk iki mi gelir? Dolayısıyla x kare kırk iki olduğuna göre x eşittir kök içinde kırk iki olarak bulunmuş olur. kırk iki altı çarpı yedidir. altı da çıkmaz, yedi de çıkmaz. iki çarpı yirmi birdir, yine çıkmaz. Dolayısıyla bu şekilde kalacaktır A P uzunluğu sevgili gençler. Geçtim. Şimdi geldim diğer kurala. Diyor ki paralel kenarda olduğu gibi karşılıklı iki köşenin köşegenler arası uzaklıkları eşittir. Yani nereden kaynaklanıyor bir onu görelim. Şimdi şuradan maviyi seçelim önce. Bakın bir yükseklik çizmişiz şöyle. İddiamız şu. Bu yükseklikler daima birbirine eşittir. Arkadaşlar hatırlarsanız paralel kenarda bunu ispatlamıştık. Bir kere daha gösteriyorum. Paralel kenarın bütün özellikleri dikdörtgeni sağlar cümlesine hatırlatıyorum yine. Ve şöyle köşegenimi e, şuradan çizelim mesela. Herhangi bir köşeden. Sonra yine şuradan bir yükseklik, şuradan da bir yükseklik çizdim. Şimdi bura doksan, bura doksan. Bunların eşitliğini şöyle göstermiştik hatırlarsanız. Köşegenler paralel kenarda birbirini ortalar. E, dikdörtgende de ortalar. Dolayısıyla şuradaki kum saati benzerliğinden birebir olduğu için bu yükseklikler birbirine eşittir. Bu H, bu da H. Ve bunu da ispatlamış olduk. Bundan dolayı A F eşittir C E. Aynı zamanda bu üçgenler açılarına alfa beta yazarsanız arkadaşlar, şurası alfa, şurası beta.
Şurası yine alfa, şurası beta. Bu iki üçgen birbirinin eşidir. Burası beta. Bunlar eş üçgenlerdir. Hipotenüsleri aynı olduğu için de bunu söyleyebilirsiniz. P noktasının köşegen üzerinde bir nokta olduğu için ve yükseklikler de eşit olduğu için diyor arkadaşlar A P B üçgeni. A P B. Dikkatinizi çeksin şu üçgen ile şu üçgenin alanı birbirine eşittir. Hangi üçgen? B C P. Şu üçgen. Çünkü her ikisinin yüksekliği aynı. Tabanı da burası paralel kenarda olduğu gibi. Yani şuradan itibaren şu alan şuraya, buranın tamamı B, buranın tamamı da B oluyordu. Aynı özellik burada da söz konusu. Şimdi bu özelliğin uygulamasını yapıyoruz arkadaşlar. bir. C D P on beş. Burayı vermiş. A E P D şurası otuz iki. Şimdi hemen şunu çiziyorum arkadaşlar. C P D on beş. O zaman şurada on beş. Yani tabanlar da birbirine eşit olduğu için yedi buçuk yedi buçuk böldürdüm. Hemen arkadaşlar. Ve bu arada on beş olan orası değil. Yanlış yazdık. Pardon. Şurası on beş. C D P şurası on beş. O zaman şurası on beş. Şuranın tamamını otuz iki vermişti. otuz ikiden on beş çıktım. Buraya kaldı on yedi. Şuranın tamamı otuz iki soruda verilmişti. Tabanlar birbirine eşit olduğu için burada on yedi. Ne oldu şimdi? Şu bölge arkadaşlar, şu sarıyla boyadığım bölge otuz dört olursa o zaman yukarısı da otuz dört olur. P noktası köşegen üzerinde bir nokta, B D köşegeninin elemanı demiş. Dikkatinizi çeksin. Birinci özelliği sağlamış olduk. Sorumuzun doğru cevabı otuz dört santimetre karedir. Şimdi ne dedik? bir. Köşegen üzerinde çizilen yükseklikler birbirine eşittir. O zaman şuradan yüksekliği çiziyorum ve bunları eşitliyorum. Ben ne dedim? Bu üçgenler birbirine eşittir. Bu üç ise burada üç olacak. O zaman buraya kaldı bir. altıdan bir çıktım. Burası oldu beş. Şimdi arkadaşlar Pisagor yapalım. Öklit yapalım. Hangini isterseniz onu yapalım. Hamburgerin karesi eşittir P çarpı K üç çarpı sekiz. Doğru mu? Buradan H kare yirmi dört. H'ı bulma. Niye hocam? Çünkü şurada bir daha Pisagor yapacaksın.
Şu da x ya. X kare. Çünkü şurası h eşittir. H'ın karesi artı birin karesi. H kareyi zaten yirmi dört buldun. Buradan da bir. Yani x kare eşittir yirmi beş. X uzunluğu buradan sevgili gençler beş olarak bulunmuş olur. Dikdörtgenin özelliğini kullanmaya devam ediyoruz. Hemen ne yaptık? Köşegene çizilen yükseklik D'den çizilen yüksekliğin aynısıdır. Bitti. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden yirmi santimetre kare olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çözdük. Yine bunların şu parçanın şuna eşit olduğunu, şunların da zaten dikdörtgenden dolayı eşit olduğunu, bu üçgenlerin eş olduğunu yine yazalım görmeniz için. Geçtik. Arkadaşlar şimdi çözeceğimiz sorular aslında dikdörtgen konusu bu kadar. Başka bir özelliği yok. Tamamen soru modelleri üzerinden tarama yapacağız. A B C D dikdörtgeni A B kenarı üzerinden uygun bir E noktası seçilerek seçtik E noktasına. D E boyunca, D E boyunca, şu eksen boyunca katlıyor ve A noktası yukarıya geliyor. Yani ikinci şekli şurada çizelim. Hocam niye dik yazdınız? E çünkü kardeşim burası A üssü. Şu parça şuraya geldi. doksan dereceydi bu açı. Dolayısıyla buraya gelmiş oldu. Yani ikinci şekli birinci şekle geriye tamamla. E şunlar da birbirine eşittir. Ve bu açı arkadaşlar şu açıya eşit. Aynı şekilde nokta nokta. Diyor ki A, A üssü noktası köşegenlerin kesim noktası olduğuna göre köşegenler birbirlerini ortalardı. Burası o zaman tam köşesinin ortası olduğu için burası yuvarlak. E şuraya A dersem A, A. Arkadaşlar dikkatinizi çeksin. Dik üçgende hipotenüs iki A, dik kenarlardan birisi A ise bu üçgen kesinlikle otuz altmış doksan üçgenidir. Şurada altmış derecedir. Yani bu açılara da otuzar derece kalır. Yine doksana tamamlayacağım için burada otuz olur. E soru neyi soruyor? D B E açısı yani otuz derece istiyor. Sorumuz bitti. Cevabımız otuz derecedir. Bilginiz olsun D B E açısı. Geçiyorum diğer soruya. Yine bir katlama sorusu. Yine bir katlama sorusu. Arkadaşlar diyor ki E D C üçgeni E C boyunca katlanıyor. D noktası geliyor F'ye. Yani şöyle bir sistem oldu bakın. Şunu katlayınca şuradan D açısı şöyle doksan derece buraya gelmiş oldu. Arkadaşlar bu D'nin burası gelmiş oldu. Şimdi ne dedik? Şu parça şuraya eşit. Şu parça şuraya eşit. Ve burası da doksan derece D açısı. Şimdi X kaçtır diye soruyor.
X oldu, beş oldu. Burası da eşitlikleri şuraya e, dikdörtgen ve çakışır x'i bulduk. Şimdi işleme dikkat bir şekilde bakıyorum. Maviyi seçtim. Arkadaşlar şurası A olsun. Hatta A demeyelim. Şöyle yapalım önce. Hiç kendimizi yormayalım. Şurası on üç. O zaman şu üst tarafta on üç, bu da on üç olmak zorunda katlandığı için dikdörtgenin kenarlarını yazdım. Hemen beş, on iki, on üç üçgeninden on ikiyi buldum mu? Slogan neydi? Birden fazla dik açı varsa o üçgende dik üçgenlerin benzerliğini arayınız. O zaman arıyorum. Alfa, beta. Burası beta, burası alfa. Benzerliği yazıyorum. Beta'nın karşısında sekiz bölü on iki eşittir. Alfanın karşısında x, sağ tarafta beş. Sadeleştirdim. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. Buradan x eşittir üç x eşittir on, x eşittir on bölü üç olarak bulunmuş olur. Şuna A dememize gerek yok. Dikdörtgenin karşı kenarlarının eşitliğinden yazdık. Katlanan şekil D C F C'ye geldiği için on üçü yazdık. Sonra beş, on iki, on üç üçgenini gördük. Daha sonrasında da dik olduğu için bir dik de burada, bir dik de burada dik üçgenlerin benzerlik oranını yazdık. Konuyu kapattık. Yine güzel bir soru modeli. Arkadaşlar dokuz tane eş dikdörtgenden bu dikdörtgenlerin her birinin çevresi yirmi bir santimetre olduğuna göre. Şimdi dikkatinizi çekiyordur umarım. Dikdörtgenlerin kısa kenar uzunluğu A olsun. Ne yaptı arkadaşlar? Burada iki, dört, beş A yaptı. Şurası da A. Şurası arkadaşlar beş A bölü iki. Burada beş A bölü iki. Uzun kenarlar birbirine eşit. Burası da beş A bölü iki. Şurası da A. Soruda A'yı bulalım. Bir tanesinin çevresini topluyorum. Ve olayı bitirelim. bir, iki, iki buçuk burada, bir iki buçuk da burada, beş, altı, yedi A yapar bir tanesinin çevresi. yedi A eşittir yirmi bir olduğu için A eşittir üç olarak bulunmuş olur. Yani şurası üç arkadaşlar. Şurası da üç. Şurası beş kere üç on beş. iki ile çarptım. ikiye böldüm. yedi buçuk. Burası toplamda beş A olduğu için on beş. E burada on beş. Şuranın tamamı da üç, altı, on üç buçuk. Ne oldu şimdi? iki tane on üç buçuk.
Artı iki tane on beş. Şurası yirmi yedi yaptı. iki kere on beş otuz yaptı. Toplarsam şeklin çevresi elli yedi olarak bulunmuş olur. Geçtim diğer soruya. Yukarıdaki şekilde A B C D dikdörtgeni C noktasından sabit kalıyor. Şuradan sabit kaldı. Ve bunu doksan derece çevirirsem şu kısa kenar şuraya yapışır. Bakın D üssü olarak geldi. A B uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar şurayı yirmi vermiş mi? Toplamda. yirmi. A D uzunluğu dediğim olay şu dikdörtgenin kenarı mı? Mavi ile çizeyim. Bunu da on iki vermiş. O zaman şurası on iki. E bu on iki katlanırsa şuraya geldi on iki. E hemen görüyorum şurası üç dört beş üçgeninin katı on iki on altı yirmi üçgeninden on altı. on iki çıktım dört. Dikdörtgenin kısa kenarının dört olduğu bulundu. Bu dört ise şu da dört olacak. Şu da dört olacak. Şu da dört olacak. Sorumuzun cevabı A B eşittir dört olarak bulunmuş olur sevgili gençler. Geçiyorum son soruma. Şimdi güzel bir benzerlik sorusu. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyin benim. Arkadaşlar, şimdi şu parça şuraya eşittir. O zaman şu iki parça birbirine paralel olduğundan şurada benzerlik vardır. Yani şu parçalar orta tabandan birbirine eşittir. Tekrar şuraya bakıyorum. Hangi üçgen hocam? Şu köşelerini mavi ile çizdiğim üçgene bakıyorum şimdi. Yine orta taban mevcut arkadaşlar. Şu parça şuraya eşit. Bu x de buraya paralel olduğu için şuraya iki x diyebilirsiniz orta tabandan dolayı. Şimdi burası on birim. Lütfen dikkat. Yeşille kenarlarını çizdiğim uzunluklar arasında temel benzerlik yapıyorum. Burası üç parça. Burası da beş parça. üç bölü beş eşittir iki x'in ona oranı. K'lar gitti. Şöyle. İçler dışlar çarpımı on x eşittir üç kere on otuz. ona böldüm. X eşittir üç olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar dikdörtgen konusu burada son bulmuştur. Bu iki videoyu dinledikten sonra e, kesinlikle hemen videoları e, dinleyip akabinde test kitabından soru çözüyorsunuz. Ve mutlaka bunları bir kağıda not almanızı istiyorum. Size yollayacağım P D F'leri de incelerseniz zaten bu soruların çoğunu orada ulaşacaksınız. Bu anlattıklarımı güzel bir şekilde not alıyorsunuz. Karede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.